Arkadaşlar merhaba. Şimdi size hayvanları tanıtacağız. Bunun ismi Paul. Şuraya. Dur. Ters koyalım. Bir yeri deniz altı olmadı. Bir yeri bu sefer tavanı, dizi evinin üstü. Bu da Dizzy. Burada. Bu da bavulları temizliyor ve sayıları öğrenmeye çalışıyor. Ve bu da Bello şurada dur. Bir dakika arkaya geçmeliyim. Ne? Bello'yu düşürdüm arkada. Biraz <laughs> annemi hep birazcık güldürürüm. Birazcık güldürücü şakacıyımdır. Bir dakika. Bakın şimdi bu da Büyük Albert. Büyük Albert nerede? Evet burada. Bu büyük Chase'in yeri de Ajan Chase'in yeri de yukarı tavanı. Dur Astra'da Dizzy ile birlikte onlara sayıları öğretiyor. Bu da film. Arkaya geçmeliyim Flip'in. Ah! <laughs> Biraz da ne komik be. Komik bir büyük Albert. Flip dönüş. Bir şey değil mi? Film kontrol etmiyor orayı. Bello kız ve erkek kontrol ediyor. Arabalarda şehirlerinde, onun isimlerini bilmiyorum. Orası bir şehir. Çok büyük bir yol var. Bütün her şeyi anneme aldıracağım. Teslim ettiğim çocukları bile, tutun robotlarını bile aldıracağım. Ama hepsi çıkacak. Bütün iki tane hep çıkacak. Jerome'u aldırdım ilk. Anneme Jerome'un yeri şurasıdır. <laughs> Şimdi Donnie'leri yanında hatırlıyorsunuzdur. Dur bu da Donnie. Benim bir tek Donnie var. Büyük Albert'ta. Bunun yanında. Diğerlerinin yeri de şurası. Bu kadar. Şimdi oyunumuzu çekmek ister misin anne? Tutun kasmayı tut da yer altında dinozor fosillerini ve gerçek dinozorları buluyor. Yer altında gerçek dinozorlar varmış.
Wow.
Bir tane, evet.
Eskiden mi?
Tut bu yüzden varmış.
Hmm.
Bütün dinozorları avlamış. Şimdi oyunun başlıyoruz. Bunlar bazen karıştırabiliyorum ama konuşturmadan.
Kas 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 kas. Kas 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 kas. Jerome nasıl uçabiliyor söyleyeyim mi bize? Böyle tepe taklak.
<laughs> Wow, nasıl uçuyor öyle?
Jett öğretti bir de. Bir şey değil mi? Onda bir de yeni bir uçak var. O da şey bu. Bir de bu.
Ne onların isimleri?
Büyük Albert ve Ajan Chace. Şu siyah.
Onlar nasıl uçuyorlar?
Şöyle, bu kanal bu başka başka şeylere de dönüşebiliyor uçaktan, robottan. Bu da
Neye dönüşüyor mesela?
mesela kıza falan.
Gerçekten mi?
Evet, taşıyıcı şeyi. Otobüse falana, arabaya falana, trene falana dönüşüyor.
Aa, inanmıyorum.
Bu Jerome da efsane uçar. Bir şey değil mi? Onların bir tane daha yeni gelen bir şeysi var. Bu da Astra'dır. Bütün herkes yeni geldi buraya. Biliyor musun? Sadece jet bunlar buradadır. Jetler burada sadece. Tood yer altına giriyor. Ve dinozorları fosillerini buluyor. Kazma burnu çalışıyor biliyor musun? Burnun sayesinde yer altına girebiliyor. Bak yer altında bir şekil oluşturdu. Kaz kaz! Burnu çalışıyor hala. Gördün mü? Bir daire yaptı. Poppafix'e bak. Şunları izle. Şunu izle. Tood dönüş. Şunu izle. Bisto, bisto, bisto. Hep düşer Jerome zaten. Halılardan. Poppafix'te düşer.
Hepsi düşüyor. Dizzy bile düşer hatta. Astrasa düşmez. Herkes düşmez ama bazıları düşebiliyor. Dizzy de düşer. Ha, mis mis. Herkes düşüyor. Bak bu düşüyor, bu düşüyor, bu düşüyor, bu düşüyor, bu düşüyor, bu düşüyor. Bu düşmüyor. Bu düşmesin. Bu polis memuru biliyor musunuz? Yeni polis memuru de var. Onları söyleyeyim mi? Bir büyük uçak, bir de bir araba. Onları da aldıracağım anneme.
<laughs> Tamam, alalım.
Bir de nasıl neydi? Onda çocuğun valizini buluyorlar. Ve o büyük olan da düşen valizleri topluyor.
Öyle mi?
Çok komik bir maceradı. Bu Jerome ve aynı da. Jerome ve Paul aynı şekilde bak. Farklılar biraz ama. Çünkü onun polis şey var. Düştü. Ha düşme. Paul. Mira. Mira düşmez. Çünkü dev ayaklı Mira. Bakın. Bu onu ben bir şey diyeyim mi?
Wow, çok güzel ayakları.
Bunlar sayesinde deniz altında gidebiliyor.
Öyle mi?
Evet.
Koy bakalım düşecek mi?
Düşmez. Düşmüyor. Bak.
Evet ama oradan görünmüyor. Biraz geriye al.
Görünüyor.
Evet, oradan göründü.
Bakın bakın bu kim? Ne?
Kimdi? Büyük Albert.
Evet. Bakalım o kayacak mı üstün. Çünkü o minik ayaklı.
Aa, o da düştü.
Ama bu düşen bazıları düşürebiliyor ama bazıları durabiliyor.
<laughs> Halıda duramıyorlar.
Bazıları da durabiliyor ama kim durabilir? Bakalım.
Wow, Ajan Chace de durdu.
Bakalım bu da kim duracak? Bu da kim?
O Jett'e ne olmuş öyle?
Gözü çıktı.
<laughs> Eyvah. O da duramıyor.
O yüzden onu uçak şeklinde bunun şeyi açılmıyor zaten. Çünkü bunun tekerleği önde gidiyor. Kazanmış. Kazanmış durumda. Ama eli yine de kalkabiliyor. Böyle gelecek bu maalesef. Başka? Elim sıkıştı. Bakalım bu durabilecek mi? Bu kimdi?
Kimdi? Bello.
Evet.
Öğrenmiş miyim?
Evet öğrenmişsin. Vallahi sıkıyorsun. Tek tak ayak üstü dursana vallahi.
Zorluyorum illa. İlla olmayacak, olmayacak. Bakalım bu olacak mı? Bakalım. Bu hızlı olan. Bu ilk gelen. Bakın. Bazıları düşüyor.
Hangileri ayakta durdu?
Philip, Mira, Astra. Bu kadar. Ayakta durdu.
Bir de Paul.
Aa! Ajan Chace ve Paul. <laughs> Bu kadar. Değil mi?
Evet, çok güzel oldu.
Bazıları da düşüyor. Ve bu büyüken ne olacak? Bir bakalım düşecek mi düşmeyecek mi?
Bakalım.
Bakalım. Düşmüyor. Evet, düşmüyor. Düşmüyor.
Wow, o da durdu.
Bakalım bunu kim kazanmış?
Yavaş.
<laughs> Videoyu düşecektim. Siz orada çıkıyorsunuz ya. Annem çıkıyor bu arada.
Evet.
Görüşürüz. Hello. <laughs>